Hadislerde diyor ki cehennemin kapısını cimriler açacak. O yüzden hadiste diyor ki cimrinin yemeği derttir. Yemeyin diyor, cimrinin yemeğini yemeyin diyor. Cömertin yemeği devadır. Bazı sahabe efendilerimiz hastalandığında bir cömertin evine gidiyor. Yemeğini yiyelim de deva olsun diye. O yüzden hadiste diyor ki fasık cömert, yani açıktan günah işliyor ama iman sahibi. Allah katında cimri müminden eftaldir, daha faziletlidir diyor. Gayrimeşru hayattan dönenlerin ortak özelliğine bakmanızı rica etsem. Cömertlik. Ya o kadar günah işledin, nasıl döndün? Cömertlikten dönülür mü? Dönülür. Allah cömert ya, cömertleri seviyor. Bak cebinde son kuruşu adam koyuyor ortaya. Allah Allah, ben çok gördüm ha. Olmasa da cebinden çıkarıp verenleri çok gördüm yani. Şimdi evladın gelip sana dese ki baba bütün paramı harcadım ama sana güvendim dese. Evladını geri çevirmek yakışır mı? Yakışmaz değil mi? Dersin ki evladım bana güvendiysen ben de seni boşa çıkarmam. E sana yakışmayan Allah'a yakışır mı? Yakışmaz. Bir insan Allah'a güvenerek cömert davrandığında ben de onun güvenini boşa çıkarmam diyor. Dikkat edin, daha çok veriyor cömertlere.